Yeni bir videodan herkese merhabalar. Duygu'yu özlemiş olmalısınız. Kaç bölümdür?
Selam.
Evet, aramızda değildi. Bu bölümde Pastırma Diyarı Kayseri'den <laughs> hepinize selamlar.
Öncelikle kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Duygu'nun memleketine geldik efendim.
Hoş geldiniz.
Kayseri'deyiz. Evet, hoş bulduk. Deplasmandayım. Evet. İşte burada biliyorsunuz biz öğretmenlerin seminerleri var. Seminerlerimizi burada alacağız. Alp'ten de fırsat bulursak karavanın eksikliklerini gidereceğiz demiştik. Bu bölümde de karavanın su tesisatı ile ilgili eksiklikleri var efendim.
Evet.
Onları gidermemiz lazım.
Yani.
Avrupa'da yani geçen sene oldu, evet.
Geçen sene oldu değil mi bütün bunlar?
Tur sırasında başımıza geldi.
O sırada. <laughs>
Ne oldu? İlk mesela
Ne oldu? Duş başlığımız kırıldı.
evet. Lavaboda olan, yani lavabo çeşmemiz aslında bizim duş başlığımız ve çeşmemiz.
Evet.
Bu şey diye geçiyor.
Evet.
Berber duşu diye geçiyor aslında. Hani berberlerde böyle spiralli içinden çıkar ya, aynı o sistem zaten. O da kırıldı başı. Hem başından akıttı hem de başını yapıştırdığımız bir bölümü var. Orası da koptu.
Evet.
Sadece bir hortum olarak duruyor. Çok uzun bir süre onu <laughs> öyle hortum olarak kullandık.
Yani yine idare ettik. O yani evet idare ettik ama yani fırsatımız olmadı.
Evet. Bayağı bahçe hortumuyla duş aldık. El falan yıkamak zor oldu yani. Evet.
Şimdi onu işte Kaan halledecek.
Çünkü kolay da bulunmuyor. Ya şimdi göstereceğim tamire geçtiğimizde bağlantı başlıkları değişik. Komple batarya halinde satıyorlar. Bataryasında da bir şey yok. Ben başlığını ve hortumunu bulmaya çalıştım. O yüzden zorlanmıştım ama bu sefer buldum, aldım.
Evet. Bir de hidrafor var.
Bir diğeri de dış hidrafor var.
Bir de ne var? Dış duş var.
Hidraforumuz zaten bir izleyicimiz de yazmıştı.
Evet.
Her çeşmeyi açtığınızda tır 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 en ufak suya bile çalışıyor.
Çok gürültü yapıyor. Evet.
Normalde çalışmaması lazım. Çünkü genleşme tankı var. Genleşme tankında su birikip gidiyor ve çok tazyiksiz akıyor su aynı zamanda.
Evet.
Bu iki...
Ama gürültüsü şu an problem. Alp uyurken çok sıkıntı.
Ha evet.
Zor uyuyor zaten.
Evet.
O uyandırıveriyor yani.
Aynen. Normalde mesela biz hidroforu çalıştırıp genleşme tankını dolduruyorduk.
O yüzden.
Gece birisi tuvalete kalktığında ses hidroforu açmadan musluğu açsa o genleşme tankındaki su idare ediyordu seni.
Ses çıkmıyordu. Evet. Evet.
Şimdi o olmuyor.
Şimdi öyle değil.
Sürekli tır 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 tam bir de yattığımız yerin altında. Uyanıyorsunuz o sese. Ya işte bunlar konfor, lüks.
Bu büyük sorun o ama şu an.
<laughs> Evet, çok büyük sorun.
Ama öyle yani ses.
Öyle canım. Şimdi Alp'le sıkıntı, uyumaması lazım onun gece falan ama.
Benim için hadi uyanayım sen uyan ama onu uyutmak mesele tekrardan.
Aynen. Kesinlikle.
O yüzden büyük sorun.
Son olarak da dış duşumuz.
Evet.
Dış duşumuzun da olmadı.
Hiç lazım olmadı geçen yıl ama bu sene lazım olacak.
Aynen. Bu sene lazım olacak. Denizde falan kullanırız.
Evet.
Onun da bağlantı yerinden kaçırıyor. Çatlağı vardı muhtemelen. Ben silikon sıktım idareten ama olmadı.
Olmadı.
O yüzden ona da ben yeni bir duş başlığı ve hortum aldım. Onu deneyeceğiz. Onu takacağız bakalım ne olacak.
Olur umarım yani.
O olacak diye umuyorum ben de.
<laughs> Evet.
Bakalım görelim. Hadi deneyelim.
İlk olarak şu parça kırılmıştı. Şurasından kırılmıştı ve buraları akıtıyordu. Bunu buldum yine aynısından. İnternet üzerinden buldum. Nalburlarda bulamadım. Bu böyle değişmeli hem de o spiral kısmına uygun. Şöyle koyayım. Daha sonra dış duş. Şu böyle basmalı tuşu olan böyle bir dış duş hortumu aldım. Komple set halinde. Ama sadece başlığını takabilirim. Bilmiyorum. Bakacağım ne durumdaydı, biraz hatırlamıyorum. Hortumunda bir problem yok çünkü bu çatladığı için su kaçırıyordu. Belki sadece bunu değiştirsem gerek kalmaz diye düşünüyorum hortumuna. O yüzden daha kısa olur. İleride sıkıntı olursa hortumu da değiştiririm. Nasıl olsa durur. Bir diğeri de bu kırılan parçanın, bunu da bir daha kırabilirdim. <laughs> Tutan yeri var ya, yani şu. Bu da kırılmıştı. O yüzden bu hortumdan da almam gerekiyordu. Bu hortumu da biraz zor buldum. Neden? Çünkü şu ucu bakın normal değil. Yani bu hortumlardan taktıysanız bilirsiniz. Ucu daha farklı oluyor. Daha geniş bir yapısı oluyor. Bu berber duş başlığı, berber spirali diye geçiyor. O yüzden bundan lazımdı bana. Bundan biraz arada ararken zorlandım. Buldum ama sonunda yine internet üzerinden buldum. Bunların hepsini internetten aldım. Nalburlarda bulmak biraz zor oldu. İnternetten aldım. Şimdi hadi bunları montajını yapalım. İlk olarak bence buradan başlayalım. Dış duştan yani. Burası biraz kalabalık çünkü bunun içini boşaltmamız lazım. Tamamen boşalttık. Biraz burası kirlenmiş bu arada ya. Burayı da temizlememiz lazım Duygucum. Hazır karavan temizliği yaparken burayı da temizlememiz lazım.
Ya bakayım.
Baksana tozlanmış bayağı. Tavladaki toza bak. Bayağıdır oynamıyoruz gerçi de.
Ay gözlüğüm düştü. Sen temizlersin. Ben uzanamam oralara.
Ya şurada buzdolabı havalandırması var ya. Şuradan çok fazla pislik giriyor yani açıkçası. Kışın özellikle. O yüzden buralar böyle toz oluyor.
Ha biz bu yeşil şeyi arıyorduk.
Buzdolabının, evet, burada ragle.
Neydi onun adı?
İnşallah ben bu yaz cam filmi de yapacağım karavanın arkasına.
Ha, daha yapacağız onu, daha yapacağız.
Bir türlü yapamadım.
Kesin yaparız. O çok zor iş.
Vallahi zor ama deneyeceğim şansımı ya. Kanların içinde bakın vardı burada şu cam filmi işte.
Evet.
Deneyeceğiz ya, tatilde işimiz ne?
Bir denedik de. Oh.
Boşuz bu yaz. Bu yaz takılacağız işte sağda solda böyle. O zaman ben bunu sökeyim bir. Şu başlığından sökeyim. Şu kısmından. Ya hortumunda bir şey yok şu kısmında. Şuradan kaçırdığı için şunu söküp başlığı takacağım.
Hmm.
Kaçırmazsa olabilir aynen.
Olacak yani o zaman.
Hızlıca olur o zaman.
Hadi bakalım, yap bakalım.
Tamam. Şimdi ilk olarak dediğim gibi şu kafayı takmayı deneyeceğim. Ben bunu sökene kadar sana emanet ediyorum.
Bana emanet et.
<laughs> Ha, nasıl tutacağım? Tuttum, tamam. Bakın gördünüz mü? Şuralardan böyle çok az kaçırıyor ama ya böyle damla damla da olsa ıslatıyor yani sürekli. Bakın. O yüzden ben buraya böyle silikon çekmiştim. Silikonu böyle bir önce keselim ki bunu sökebilelim.
O baş parmağını azıcık uzak tut.
Oh, çok sağlam sıkılamışım be. Galiba pense olmadan sökemeyeceğim. <laughs> Çünkü hakikaten çok sağlam kapattırmışım.
Buna rağmen çıkmış.
Buna rağmen kaçırıyor. Ayıp be sana. Ayıp be. <laughs> Çok sağlam sıktırmışım ya.
Getireyim mi pense?
Dur ben alacağım.
Kaan'ın evde kapadığı şeyler de sonra zaten tekrardan açılmıyor. Çok normal o yüzden. Hatta onun kapattığı hiçbir şey ben zaten açamıyorum. Ayarsız gücü var.
Ya olmuyor diye ben de bayağı pense mense ne varsa girişmiştim. Şu duş şeyini de hortumu da gözden çıkarmıştım aslında. O yüzden şimdi tekrar evet çalışacağı hakkında water pump açık değil, değil mi?
He oldu. Oo, bilmem. Açık galiba.
Tamam, dur dur. Yo yo. Burada kalan su. Mu açık mı? Yo, bitti, tamam, bitti bitti. Bunun hattı uzun olduğu için
Çok su varmış.
su çok var. Evet. Bakın çatlakları size göstereyim. Bakın. Böyle çıt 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 bu kenarlarından böyle çatlamış.
Ha.
Şuraları bakın, hep buralardan işte kaçırıyordu. Bak şurası ben silikonla falan.
Hayır, o kadar yıpranacak da kullanılmadı ki bu.
Ya zamanla yıpranıyor abi.
Aa, kırıldı.
Evet, kırıldı. Demek ki bu da çok uzun ömürlü olmayacakmış zaten. Neyse, içten sökeceğiz Duygucuğum. Şimdi bunu buradan sökmemiz gerekiyor. Çok ters bir alan olduğu için bez isteyebilir miyim senden? Bu biraz akıtacak.
İsteyebilirsin. Nerede bezler var?
Akıtıyor ama akıtacak.
Al sana bez.
Ver, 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 ver. Evet. Aynen böyle. Bunu böyle dışarıya sallandıralım. Bu contayı da orada alırım. Çünkü bu contalar lazım oluyor başka şeyler için. Hoppa, gönderdik.
Tamam.
Tamam.
O zaman dışarı mı çıkıyoruz?
Dur sen kal, ben geliyorum hemen. Buradan dışarıya gönderelim bunu da.
Evet, geldik en zor kısma. Eğilerek buradan bağlama. Bir elle tutturduk. Şu anahtarımı verebilir misin?
Hı.
İngiliz anahtarımı.
Veriyorum.
Kurbağacı.
Al.
Tamam.
Oldu mu?
Şimdi deneme turları yapacağız. Gerçi dış kapasını takmak lazım. İlk ben onu takıp geleyim.
Sen onu tak, sonra ben su açacağım galiba.
Evet. Hazır mısın? Açıyorum.
Hazırım. <laughs>
Sen orayı çek bakalım damlıyor mu? Ben dışarıdan bir açtıracağım.
Tamam. Bunun da damlayıp damlamadığını görmek de şimdi mesele. Sanırım damlamıyor ama.
Damlıyor mu?
Ya sanırım damlamıyor ama bezin ıslaklığını şey yapmak lazım. Bir kontrol etmek lazım.
Ama bez ıslaktır zaten. Bir önceki suyu aldım ya.
Ya o kadar değildir şimdi.
Seninle delikten haberleşiyoruz şu an.
Hey.
Sesim geliyor mu?
Gelmiyor. Ya bak.
Dur ben bir gelip bakayım ona o zaman.
Bakman lazım. Görünmüyor ki. Ben oraya o kadar eğilemiyorum. Eğilemedim o kadar oraya.
Hoppa. Şimdi bir flash yardımı alalım bence. Burası biraz karanlık ya.
Ama
Flash yardımıyla bakalım. Hı. Burasını ellersin, tamam mı? Akıntı var mı yok mu? Burada bir ıslaklık varsa, kaçak varsa geçmiş olsun. Ama yok. Hiçbir şey yok.
evet, ama biliyorsun ki ellerim dolu.
Ellerim dolu. Böyle bir şarkı vardı sanki. Şimdi bunu burada...
Ellerim bomboş var, dolu değil.
Ha, boş ver. Şöyle çeksek gelecek mi? Bir de bu yeni duş buraya uyum sağlayacak mı onu da bilmiyorum ha. Galiba sağlamadı. <laughs> Bak burasından da bilmiyorum. <laughs> Evet, çünkü bu kapağı farklı ya. Sanki o basma tuşu çok açıkmış gibi gelmişti bana da. Böyle.
Ne yapacağız?
<laughs> Gel bir dışarıdan bakalım.
Bunun kapağı kapanmaz ki o zaman.
Ya işte bilmiyorum nasıl bir çözüm bulacağız. Yok yok, girdi be.
Yo, oldu işte.
Girdi girdi. Aynen girdi.
Ay çok korktum ya. Her şeyi yeni baştan arayacağız.
Hey. Evet oldu. Yalnız şu kire bakar mısın ya? Karavanı yıkamamız şartlıydı.
Görme görme.
<laughs> Tamam oldu.
<laughs>
Bak. Şimdi atayım mı kameraya?
Oo, kutlama zamanı.
Artık duş alabileceğiz rahat bir şekilde.
Ay çok sevindim.
Aynen bak buradan da hiç kaçırmıyor. Gördüğün gibi bu ıslaklık.
Hadi maşallah de.
Maşallah. Ve bak bu dönebiliyor. Diğeri dönmüyordu bizim. Dönmediği için de buradan hortumuna zarar vermişti işte. Kaçırıyordu. Bak.
Hiç kullanmadığımız bir şeyi kullanamadan
Ya hiç değil. Biraz kullandık ama plastik parçalar sonuçta güneşle zamanla yıpranıyor yani.
ben bunu 3 kere kullanmamışımdır be.
Olsun, sonuçta bunlar zamanla yıpranıyor.
<laughs> Biraz.
Ha, yalnız hortumun böyle bakması lazım, yoksa girerken bak sıkıntı yaşatıyor ama yak. Gene yaşatmadı.
Biraz yaşatıyor.
Biraz evet, diğerine göre zor giriyor mu?
<laughs>
Giriyor evet. Diğerine göre
Aman kalır be böyle bütün yaz.
niye kalacak?
Zaten bütün yaz kullanacağız işte bunu bu sefer.
Böyle kalır dedim. Böyle kalsa zaten sıkıntı yok da dışarıda kalır demek istediğin sandım. Evet. Bu da çöpe gidiyor. Buradan contamızı alıyoruz. Bu contalar bize lazım. Var mı başka conta? Ha, yok. Bu da hortum güzelmiş ha, içi falan.
Onu da mı alacağım?
Yok be, hayır yani kırılmasa iyiydi.
Alırsan şaşırmam.
Kırılmasa iyiydi, şuradan kırıldı. Ama ben burayı çok zorlamıştım ya. Bir önceki yaparken penseyle bayağı canını okumuştum yani tutsun diye.
Ay. Tamam hadi vedalaş artık hortumla.
Bu contayı da alacağım. <laughs> Ama bunlar bana sonra çok lazım oluyor. Hiç ummadığın yerlerde ihtiyacın olabiliyor. Conta aramakla uğraşmak yerine alıp takım çantama.
Ben olmasam Kaan'ın evi çöp ev olur.
Hayır, ben gerekli şeyleri alıp gerekli yerlere koyuyorum.
<laughs> Ya senin gerekli şeylere hiç gerekmediği çok oluyor.
Bak bu plastik bir kere, bak bir dakika. Bu plastik bir kere doğaya gidip zarar vereceğine dursun.
Hayır tamam tamam bak.
Ben daha sonra bir yerde kullanayım. Conta işte bu. Ne olacak buna?
Lafım contalara değil.
Ne? Ne ya?
<laughs> Başka bir sürü şeye.
Çokmuş.
Gerçekten hani şu adamlar var ya.
Islatırım seni.
<laughs> Evleri çöp ev oluyor da sonra içinde kayboluyorlar. <laughs> Komşular kokulardan işte adama ulaşıyor falan.
Çok çok.
Kaan öyle olur.
Komikmiş.
Bir gün hepsi gerekli olur diye hiçbir şey atmak istemiyor.
Komikmiş. Evet, sıradaki de bu duş başlığı berber musluğunun <laughs> değiştirmesi. Bakın şurada şöyle bir kısmı var bunun. İşte bu geçen aparatı bulmakta zorlanmıştım dediğim gibi. Şimdi bunu buradan sökeceğiz. Bu spirali değiştireceğiz. Çünkü o kafası bunun gibi olmazsa, yani şöyle ince olmazsa şu içinden geçmiyor. Şurada takılıyor. Bu aşağıya inemiyor bu hortum. Denedim yani. O yüzden bu hortumdan bulmanız şart oluyor bu musluklarda. Şimdi bunu sökeceğiz. Evet, burayı böyle bir cırt yardımıyla tutturmuştuk ki <laughs> elimizi yıkayabilelim. Yoksa çok zor oluyor. Bu böyle içine kaçıyor. Bıraktığınızda hop böyle gidiyor.
Aynen öyle.
<laughs> O yüzden bunu cırtla durdurmuştuk. Şimdi gelsin bakalım buraya. Buradan da Elimle söktüm. Dur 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 dur.
Anne ben çekmeye çalışıyorum.
Tamam. Çekmene gerek kalmadı. Söktüm zaten.
Ha, tamam.
Söktüm. Şunu içindeki suyu boşaltalım. Üstümüzü ıslatmasın. Tamam.
Çok da yoktur herhalde.
Bu eski hortum artık çöpe. Bir işe yaramayacak. Şimdi şu yenisini buradan indirelim aşağıya. Bakın hop laps diye geçti.
Evet.
Diğerleri geçmiyordu böyle. Bakalım burası uyacak mı başlığı?
Uydu mu? Aa, geniş oldu biraz.
Evet, bu geniş oldu biraz ama kafasını takınca bence duracaktır diye düşünüyorum. İçinde contası da varmış.
Bakayım.
Oldu işte be, tamam.
He, şimdi ay çok korktum olmayacak diye.
Ha, oldu bak. Ne kadar özlemişim ha.
Duş başlığı.
Evet, duş başlığını özledim.
<laughs> Duş başlığı özleyen adam.
Bir dakika, burada biraz zorlanabiliriz ikimiz birlikte.
Evet.
Sadece montajını yapıyorum zaten.
Yapamadım, çekemedim, eğilemedim.
Çekmene gerek yok, boş ver.
İyi bir kameraman olmaya çalışıyorum.
Ama biraz tabii bu zorlayıcı olur. Ben hatta biraz daha içeri girmem lazım ki bunu güzelce sıktırabileyim. Biraz kısa buradaki parçası.
Çok şey var ya orada. Ne var o kadar fazla?
Ne var? Taharet musluğu var. Bu duşun sıcağı soğuğu var. İki girişi var. Bir de bu spiral var işte.
Bir sürü kablo değil de bunlar ne oluyor?
Kablo değil, bunların hepsi hortum.
Heh, hortum. Hortum, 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 her yer hortum orada. Yap bakalım güzelce yapabilecek misin?
Evet, biraz oturtmakta sıkıntı yaşadım. Sökülürken kolay söküldü de.
Bir şey gerekiyor mu alet çantasından?
Yok, hayır ya.
Kendimi de çekeyim.
Ben burada uğraşayım, sen keyif yap. Ah.
Ben keşke kahve de getirseydim. <laughs> Yapacak bir işim yok. Bana ne, ben anlamam bu işlerden.
Alp birazdan ağlayınca göreceğim ben seni. <laughs>
Annem var.
Evet, Alp'i ona kilitledik.
Ay yok, eğilsem de olmuyor.
Eğilme eğilme.
Sonra bana kızıyor da. Şunu çekemedin, bunu yamuk çektin, bunu böyle çektin. Bir de onun kavgasını yapıyoruz.
Birazcık sıktırdım ama bakayım.
Oraya uymuyor olabilir mi?
Hayır canım ya. Uymaz olur mu?
Sadece alan dar, sıktıramıyorum yani. Sıktırmakta güçlük yaşıyorum.
Minnacık bir lavabo çünkü orası. Minnacık.
Şu biraz daha uzun olsaymış, bu kablosu aşağıda olsaymış daha rahat edermişiz bunları yaparken. Bir aç bakalım water pump'ı. Biraz sıktırdım, kaçıracak mı buradan?
Açıyorum hemen. Açtım. Yukarıdan gayet güzel geliyor.
Buradan geliyor. Buradan da kaçırmıyor. Demek ki oldu.
Ay yaşasın. Bu kadar kolay mı oldu?
Alp ağladığı için Duygu aramızdan ayrılmak zorunda kaldı. Ben de son hidrafor kısmını kendim yapacağım. Hidrafor'da biliyorsunuz yaşadığımız sıkıntıyı anlatmıştık. Şimdi onu bir çözmeyi deneyelim. Şimdi sökmeye başlayalım bakalım buradan. Önce bir gerçi suyu boşaltayım, ben bir çeşme açayım. Evet. Şimdi böyle çıkardım. Şu an boşaldı. Şöyle gene bir dik yapalım. İçindekiler gitsin. Hiçbir şey kalmadı sanırım. Yok, gene geliyor. Bakayım, yok. İçi boş. Şu an içi boş. Şimdi bir sökmeden önce hani bütünlüğünü bozmamak adına ellemeyeceğim bunu. Tekrar bir yerine takacağım. Bakalım düzelecek mi? Hidrafor çalıştığında, içine su pompaladığında bakalım eskisi gibi çalışacak mı görelim. Şimdi idareten sadece bir vidasını tutturayım şuraya. Tamam. Şuralar sıkı. Sıkı. Yine de her ihtimale karşı bezimizi koyalım. Hadi bakalım hidroforu açalım. Evet, güzel. Şu an pompaladı, durdu. Bakalım ufak bir su kullanacağım. Tekrarlayacak mı yoksa çalışmayacak mı?
Sen de yanına otur, olur mu? Hadi.
Şöyle dış duşu kullandım. Hemen çalıştı yine. Normalde biraz olsun şey yapardı. Dururdu. Ama mesela musluğu açtığım gibi yine bu çalıştı. Ama tırtıt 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 şeklinde çalışmıyor. Acaba halloldu mu? Eskiden nasıldı onu da unuttum. Bayağı oldu çünkü çalıştığı zamanlardan. Şimdi mesela şey deneyeceğim. Bir saniye. Hidroforu kapacağım. Yani water pump'ı kapacağım. Şöyle hidroforu kapayalım. Ve gelelim mesela. Burada bayağı dağınık bu arada. Hazırlanma aşamasındayız çünkü. Bildiğiniz gibi. Şimdi hidrafor kapalı iken bir miktar, yani bayağı bir suyun gelmesi lazım. Tamam, güzel. Bayağı su geldi. Bakın hala geliyor. Tamam, çok güzel. Şu an düzeldi. Hem mesela genelde böyle cansız akıyordu. Şimdi hidroforu açalım. Pompalasın bak. Pompaladığında daha böyle ev suyu gibi şiddetli bir su akıyor. Tamam. Baksanıza. Şu an bayağı şebeke suyu basıncı var. Tamam, oldu, halloldu. Bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Bayağı içini falan sökmem gerekir diye düşünüyordum. Hani içinde bir balon mu var ne var bilmiyorum ama onu falan açıp düzeltmem gerekir diye tahmin ediyordum. Ama halloldu. Güzel. Hızlıca bitti, sevindim. <laughs> Evet, işleri bitirmiş olarak şöyle bir uzandık.
Evet. İki tane usta.
Rahat ediyoruz. Evet.
Benim de elimden her iş gelir çünkü.
Aha, evet, çok.
Öyle. <laughs>
<laughs> Mutfak kısmında evet. Bak işte tamamlıyoruz birbirimizi.
Niye ben bir kere musluk tamir etmiştim.
Sen mutfak. Nerede, ne zaman ben görmedim hiç ha.
Ağrı'da yapmıştım.
Benden sonra tabii o anahtara eli değmez yani.
Değmedi ama yani de ona da değmesin.
<laughs>
Ama gerçekten tamir ettim, musluğum bozulmuştu. Ben yaptım. Kimseyi çağırmadım yani.
Helal olsun be. Koca yürekli kadın.
Teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs> Evet, hallettik efendim su tesisatı ile ilgili işleri.
Evet. Ay.
Artık iyi bir duş başlığımız var. Berber duşumuz var.
Evet. Orası iyi oldu.
Dış duşumuz var. Çünkü bu yaz bol bol denizlerde duş alacağız dışarıda. O güzel oluyor gerçekten. Kumlu geliyorsunuz. Hemen dışarıda ayağınıza, üstünüze hatta bir duş alıyorsunuz.
Evet. En azından planımız böyle.
Çok güzel oluyor.
<laughs> Bizim planlarla sonrası her zaman aynı olmuyor. <laughs> Niyetimiz öyle.
Olmuyor, evet. Niyetimiz deniz kenarı tatil yapmak bu yıl.
Evet.
Çünkü Alp var. Alp'le yurt dışı olmaz dedik. Türkiye'nin koylarında Yazımızı geçireceğiz. Niyetimiz o İnşallah.
Aynen. Çocuğumun kontrolleri var, aşıları var, bir şeyleri var.
Evet, aşısı var. Ya bir de geçen mesela aynen ateşi çıkıyor.
Hastalığı var, şunu var. <laughs>
Yani dört dönüyorsun. Yurt dışında sağlık sektörü biraz zayıf bence. Görmedik yani, bizim gibi her yerde hastane yok.
Evet.
O yüzden ne yaparız, nereye gideriz, bizi nasıl muayene ederler falan. Bunlar çok kafamızı karıştırdığı için hiç
Daha çok küçük diye bu sene yurdumuzda kalalım.
aynen kımıldamadık.
Canım ülkemizi gezeceğiz.
Aynen. Ben zaten gezmedim. Bana sorsanız ben gezerim Türkiye'yi de Duygu hep yurt dışı istiyor. Öyle bir ikilemimiz var.
Ama ben gördüm Akdeniz'i, Karadeniz'i, Ege'yi. Yok, Ege'yi senle gördüm, yalan olmasın.
Evet, aynen.
Ama Doğu'da zaten çalıştık. Doğu, Güneydoğu hepsini ikişer kere dolaştım yani. Ondan dolayı. Yoksa bizim ülkemiz gittiğimiz bütün ülkelerden gerçekten güzel. O çok ayrı bir şey.
Evet.
Ama hani insan değişiklik istiyor.
Ne ister.
Öyle.
Hidraforumuz da halloldu.
Öyle.
Hidraforumuz da artık tıkır tıkır çalışıyor. Çok güzel bir şekilde. Bu bizi mutlu ediyor.
Evet. Ben görmedim ama yapmışsın.
Evet, hallettim ben. O da çalışıyor. Çok kolay oldu yani. Söktüm. İçindeki suyu boşalttım. Tekrar bağladım.
Hmm.
Çalıştı. <laughs> Çünkü onun zaten mekanik bir yapısı yok. İçinde bir balon gibi bir şey var bildiğim kadarıyla.
Ben nasıl bir şey o hiç bilmiyorum.
O genişliyor, içine su doluyor. Sonra o su işte tazyik olarak geri yansıyor.
Sağlık.
Hallettik yani. O zaman bu videolukta bizden bu kadar efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz.